Merhaba arkadaşlar, Çekmeköy Boyasız Onarım Zeki Aydeniz'den. Evet, şimdi şöyle bir bu aracımız geçen sene de gelmişti bize. Iraklı bir müşterimiz. Ee, kaputuna herhalde balkondan sağlam bir cisim düşmüş. Kayıt bölgesi, hat bölgesini bayağı bir şişirme yapmış. Bir keskinlik var. Buraya daha önce o ilk etapta pas tutmaması için bir rutuş atılmış böyle. Bakın şöyle. Sonra şurası var. Şu kısım. Ondan sonra buradaki şimdi ışık fazla almıyor ama burada var keza yine aynı şekilde. Şu bölgeler. Net bölge. Bunları toparlama yapacağız arkadaşlar. Hat bölgeleri biraz sıkıntılı ama yine güzel bir netice çıkacak inşallah. Evet arkadaşlar, şu anda aracımız hazır.
Dün neyse bilmiyorum, birkaç yıldır fark ettim. Bayağı çizmişler. Dün de fark ettim, güzel yan taraftan çizilmiş. Ya burası falan. Böyle bir şikayet geldi mi sana daha önce?
Evet. Arkadaşlar, hat gayet düzgün, temiz. Şu taraf.
Sıfır araba göre yeni çizgiler çizilmiş yani. Çocuk da olsa yani.
Boya patlayan yerlere rutuş yaptık tekrardan. Şu bölgeler.
Eğer güzel bir yan önüne koymuştum mesela.